Madeni parayı havaya attığınızda paranın dik mi, yazı mı yoksa tura mı geleceğini %100'lük bir olasılıkla biliyor olsaydınız sizce ne olurdu? Böyle bir olasılık oyununda sonucu biliyor olmanız sizi evrenin bütün fizik yasalarını bilen biri yapardı. Laplace işte tam bundan bahsediyordu. Başta Newton'un kütle çekim kuramı olmak üzere bilimsel kuramların başarısı Fransız bilim insanı Marquis de Laplace'in 19. yüzyılın başlarında evrenin bütünüyle belirlenimci olduğunu ileri sürmesiyle kapı araladı. Laplace, evrenin tam durumunu herhangi bir zamanda bildiğimiz takdirde evrende olup bitecek her şeyi öngörmemize olanak tanıyacak bir dizi bilimsel yasa olması gerektiğini düşünüyordu. Bir olasılık ustası olduğunuzu varsayın. Evrenin bütün yasalarına hakim, geleceği görebilen ve değiştirebilen. Ve bu güç size evrenin derinliklerinden dünyamızın atmosferine girip evinizin bahçesine düşen bir asteroidi incelerken olağanüstü bir ışıldamayla beraber zihninize geçiş yapan bir güç değil. Sadece basit bir yazı tura oyununun sonucunu bilmenin ne kadar çok şeyi değiştirebileceğini fark etmenizle beraber üzerine olasılık denklemleri ile ilgili çalışmalar yaparak doğruluğunu test ettiğiniz bir güç. Bu güce sahip bir olasılık ustasına Laplace'in şeytanı demek daha doğru olacaktır. Laplace 1814 senesinde yayınladığı makalede Laplace'in şeytanı için şunları söyledi. Evrenin şimdiki halini geçmişin sonucu ve geleceğin nedeni olarak ele alabiliriz. Bir an için evrenin tüm güçlerinin ve bunu oluşturan tüm varlıkların konumlarını anlayabilen bir canlı olduğunu düşünürsek ve bunun bu verileri inceleyebileceğini de düşünürsek, aynı anda evrendeki en büyük varlıklardan en küçük atomlara kadar her şeyi hesaba katarak bir hesap yaparsa, hiçbir şey belirsiz değildir ve gelecek de aynı geçmiş gibi onun gözlerinin önündedir. Bir şirketin başlattığı kampanya ile beraber atılacak madeni paranın sonucunu bilen insanlara 100 bin euro ve Alman vatandaşlığı verileceği, bahse girdiğiniz yazı yüzünün değil de paranın dik gelmesi veya tura gelme olasılığı gerçekleşirse şirketin bünyesinde bir yıl boyunca hiçbir maddi gelir desteği olmadan çalışmak zorunda olduğunuz bildiriliyor. Paranın havaya atıldığı yazı ya da tura gelmesi şansa bağlı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Eğer bir parayı fırlattığınızda bunu etkileyen tüm fiziksel faktörleri hesaplayabilseydiniz, örneğin elinizin açısı, yerden yükseği, parayı fırlatmak için ne kadar güç kullandığınız, rüzgar veya hava akımı ve paranın alaşımı gibi değerleri ölçebilseydiniz, o zaman yazı mı tura mı geleceğini %100 bilebilirdiniz. Çünkü elinizdeki madeni para da Newton'un fizik kurallarından etkileniyor. Tüm bunları doğru değerlerle hesaplamanın olanaksız olacağını da düşünebilirsiniz. Evet, biz insanlar için olanaksız ama onları ölçebilecek cihazlar tasarlayan mühendislere ve bilim insanlarına sahibiz. Bizler evrenin bazı gerçeklerini ölçebilecek becerilere sahip değiliz. Olaylar her ne kadar rastgele görünse de fiziksel gerçeklerle koşullandırılmıştır ve böyle belirlenirler. Buna determinist düşünce denir ve deterministler hiçbir şeyin belirsiz olmadığına, bir nedeni olduğuna inanırlar.
Şu an bütün durumları hesaplayacak bir bilgisayar olmadığı için paranın ne geleceğini önceden göremeyiz ya da bilemeyiz. Ama bu olayı bilinemez kılmaz. Bu bizim bilemediğimizi gösterir sadece. Bunun teorik olarak kulağa hoş geldiğini ancak dünyada işe yaramadığını söyleyebilirsiniz. Ancak Fransız matematikçi Maivre fiziksel verileri kullanarak tahmin edilemez, yani olasılıksız dediğimiz şeyleri tahmin etmeyi başardı. Maivre olasılık denklemlerini kullanarak kendi öleceği günü hesapladı ve hesapladığı günde öldü. Ölümünün kesin tarihini hesaplamak için aritmetik ilerlemeyi ve olasılığı kullanabileceğine ikna olmuştu. Matematikçi fazladan 15 dakikanın 24 saate kadar biriktiği gün öleceğini hesapladı. Buna göre ölüm tarihi 27 Kasım 1754 olacaktı. Tahminine göre o günde öldü. Bir parayı 4 defa havaya atacak olursak kaç defa yazı gelir? Pratik bir şekilde bunu herkes 2 defa yazı, 2 defa tura gelir diyecektir. Aslında şu anda olasılık teorisini kullanarak istatistiki bir tahminde bulundunuz. Ancak bu denklemi ne kadar oluştursak da para 2 kere yazı gelmeyecektir. Belki hiç yazı bile gelmeyecektir. Bulduğumuz sonuç en büyük olasılıklı sonuç olmasına rağmen gelmeyecektir. Parayı havaya attığımızda 16 olası sonucun sadece 6'sında 2 yazı, 2 tura gelir. 16 sonucun %62,5'unda 2 yazı gelmez. Ancak bulduğumuz hata payı diğer seçeneklerde daha yüksek olacağı için yine en yüksek olasılık 2 yazı gelmesi durumu olacaktır. Şirketin kampanyasına dönelim. Artık olasılık denklemleri oluşturabilecek ve şirketin bu teklifinin risk oranını hesaplayabilecek durumdasınız. Ancak olasılıksız durumları da öngörebildiğiniz için her matematikçinin yapacağı gibi şirketin bu kumarını oynamaktan vazgeçiyorsunuz. Peki Laplace şeytanı siz olsaydınız, şu an Almanya'ya taşınmış ve banka hesabınıza yatmış olan 100 bin euroyu harcamaya başlamıştınız bile. Evrenin sırlarını çözmeden belki biraz kafa dağıtırsınız bu parayla. David Kane, kendisi bir Laplace şeytanı. Bir düşünce deneyinin olumlu sonuç verdiği evrende, deneyin deneyi epilepsi hastası David Kane, olasılıklarla dolu bir okyanusa düşer. Olasılıksız durumunu edebiyatla anlatan Adam Fawer'ın Olasılıksız kitabı, insanı düşündüren matematik teorilerini ve maceranın albenisini dahice birleştiren bir kitap. Hayatınızda kararlar verirken önünüzdeki her bir seçeneğin doğuracağı olumlu ve olumsuz sonuçlarını düşünmeniz gerektiğini hatırlatan, hayatınızı bir olasılıklar silsilesi gibi düşünmenizi sağlayan ve burnunuza kötü kokular getiren kitap. Sonsuz sayıda geleceği bilmek, David Kane'in de dediği gibi hiçbir şey bilmemekle aynı şey. Her durumda en olası sonucu tahmin eden karakterimiz, her şeyin doğru gideceğini bilemeyeceğini ve bunu etkileyen gerçeğin de her insanın kendi kararını vereceği anlar olduğudur. İnsanın alacağı en ufak kararın bile bütün olasılıkları en baştan yazmaya sebep olacağını biliyoruz. Person of Interest dizisindeki bu sahne durumu şöyle açıklıyor.
I thought you wanted me to teach you how to play.
Each possible move represents a different game, a different universe in which you make a better move. By the second move, there are 72,084 possible games. By the third, 9 million. By the fourth, there are more possible games of chess than there are atoms in the universe. No one could possibly predict them all, even you. Which means that that first move can be terrifying. It's the furthest point from the end of the game. There's a virtually infinite sea of possibilities between you and the other side. But it also means that if you make a mistake, there's a nearly infinite amount of ways to fix it. So you should simply relax and play.
Hayatımızda aldığımız en ufak kararlar bile bazen yaşamımızın ilerleyişini değiştirebiliyor. Bu matematiksel olarak da böyle. Her gün işe giderken uğradığınız pastaneyi düşünün. Eğer o pastaneye uğramadan metrobüse geçecek olursanız, normalde bindiğiniz metrobüsün bir öncekine binmiş olacaksınız. X grubuyla beraber yolculuk edecekken bir Y grubuyla yolculuk etmeye başladınız. X grubunun üyelerinde hayatınızı doğrudan veya dolaylı olarak etkileyecek biri olabilirdi. Ama siz artık X grubu üyelerinin olduğu olasılık denkleminin içerisinde değilsiniz. Tolstoy belki de az önce hayatınızın aşkı yanınızdan geçip gitti ve siz bunun farkında bile olmadınız der. Belki de sabah birer poğaça almamanız hayatınızın aşkını bulmanıza engel oldu. Ne poğaça ama. Burada bahsettiklerimizi kontrol etmemiz veya öngörebilmemiz şimdilik bizler için mümkün değil. Umalım ki bunu öngörebilecek herhangi bir icat yapılmaz. Çünkü bazen yaşamı sürdürülebilir kılan tek şey öngöremediğimiz olayların yaşanabilirliği ve hayatınızın aşkının yanınızdan öylece geçip gitmiş olabileceğini düşünmektir. Aksi halde bir bilgisayar oyunundan farksız olurdu hayatlarımız. Şu an farksız olduğunu iddia edecek bilgiye sahip olmamamızsa belki de tek tesellimiz olabilir. Bütün olasılıkları sadece pastaneye uğrayarak değiştirmiyoruz tabii ki. Ağzınızdan çıkan her bir kelime hayatınızın aşkına mal olan poğaçadan bile daha çok şey değiştiriyor. Bu kelimeler kimi zaman milyon dolarlık şirketlerin batmasına, kimi zaman ilişkilerin bitmesi gibi yıkım doğuracak sonuçlara neden olabiliyor. Ama aynı zamanda milyon dolarlık bir şirketin oluşmasına ve sağlıklı bir ilişkinin başlamasını da sağlayabiliyor. İnsanları yaşadığımız dünyadaki sayısız canlı türünden ayıran, belki de en önemli özelliğimiz olan belirli bir gramer çevresinde konuşmak ve iletişim kurmak. Daha da derine eğilecek olursak, düşünmekten bahsetmemiz gerekiyor.
Bilim dünyasında keşfedilen her yenilik bir düşünce deneyiyle ortaya çıkar. İleri adımlarda karşılaşılabilecek hatalar veya doğrular bir dahinin zihninde önceden tasarlanarak hazırlanır. Bugün dünyamıza diktiğimiz gökdelenler, uzaya göndermek için üretilen uzay araçları veya şu an videoyu izlemenizi sağlayan internet ve elektronik cihazlarımız. Bu mühendislik harikaları zengin bir hayal gücüyle beslenmiş zihnin yalnızca düşünmeye başlamasıyla ortaya çıktı. Çocukluk dönemlerinizin sınırsız bir hayal gücüyle size kurdurduğu hayalleri anımsamaya çalışın. Sistemin çarklarından biri olan öğretmenleriniz ve belki de hiçbir zaman hayal kuracak vakti olmadığı için delirdiğinizi düşünen aileniz. Çocukluğunuzun en değerli mirası olan hayal gücünüzü yeniden canlandırın ve düşünün. Einstein, ele alacağınız mirasınızla ilgili şöyle söylemişti. Hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Çünkü bilgi sınırlıyken hayal gücü tüm dünyayı kapsar. Laplace evrenin deterministik olduğunu varsaydığı için biri eğer fizik kurallarını ve bir an için evrendeki her şeyin konumunu bilirse o kişi olan her şeyi bilebilir ve gelecek tüm tarihi de bilebilir demişti. Laplace'in belirlenimciliği iki açıdan tamamlanmamıştı. Birincisi söz konusu yasaların nasıl seçilmesi gerektiğini söylemiyor ve ikincisi ise evrenin başlangıç konfigürasyonunu açık kılmıyordu. Bu işi Tanrı'ya bırakmıştı. Tanrı evrenin nasıl başlayacağını ve hangi yasalara uyacağını seçecek. Fakat evrenin başlamasıyla birlikte kendisine müdahale etmeyecekti. Aslında Tanrı 19. yüzyıl biliminin anlayamadığı alanlara sınırlanmıştı. Hali hazırda Laplace'in belirlenimciliğe ilişkin beklentilerinin en azından kendi kafasında kurduğu şekliyle gerçekleşmeyeceğini biliyoruz. Kuantum mekaniğinin Heisenberg'in keşfi belirsizlik ilkesi, söz gelimi bir parçacığın konumu ve hızı gibi belirli nicelik çiftlerinin her ikisinin de bütünüyle tutarlı bir şekilde öngörülemeyeceğini ifade eder. Evet, bir Laplace şeytanı olmanız mümkün değil. Ancak bazen sadece içinde bulunduğunuz anı düşünerek hayatınızın olasılıklarını değerlendirebilir ve geleceğinize yön verebilirsiniz. Kitapta David Kane babasından bu durumla ilgili şöyle bir nasihat alıyor. Satranç hayat gibidir David. Her parçanın kendi işlevi vardır. Bazıları zayıftır, bazıları ise güçlü. Bazıları oyunun başında işine yarar, bazıları ise sonunda. Ama kazanmak için hepsini kullanmak zorundasın. Aynen hayatta olduğu gibi. Satrançta da skor tutulmaz. 10 parçanı kaybedip yine de kazanabilirsin oyunu. Satrancın güzelliği budur işte. İşler her an tersine dönebilir. Kazanmak için yapman gereken tek şey tahtanın üzerindeki olası hamleleri ve anlamlarını iyi bilmek ve karşındakinin ne yapacağını kestirebilmek. Tahmin etmek imkansızdır ama şimdiki zamanı çok iyi bilirsen geleceğini kontrol edebilirsin.